Desen ERP eğitim serisine hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlere ortaklık ilişkisi olan firmaları, carileri ayrı ayrı nasıl takip edebiliriz? Bunun takibini yapmak için ne yapmalıyız? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi cari oluştururken şuradan cari hesap listemizi açalım. Ya yeni cari eklerken ya da cariyi ekledikten sonra, herhangi bir cari ekledikten sonra açarak burada örneğin şöyle şurada grup içi diye bir seçenek var. Bu grup içi ortaklık ilişkisi olan cari olduğunu belirtilir. Örneğin bir anonim şirketi düşünün. Anonim şirketin altında bağımsız, aynı çatı altında birden fazla şirketler olduğunu düşünün. Bu şirketlerin birbirleri arasındaki alım satımlarını ayrı ayrı takip edebiliriz. Bu seçeneği seçersek bu caride. Yani grup içi tanımı sayesinde ortaklık ilişkisi olan firmaları takip edebiliyoruz. Kendi aralarındaki alım satım tutarlarını ayrıca takip edebiliriz. Borç ve alacaklarını takip edebiliriz. Nakit tahsilat ve ödeme planlarını da ayrı ayrı çıkarabiliriz. Bu eğitimimiz burada sonlandırıyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.